Şimdi ben Kavakçılar Sitesi'nin dernek başkanı yardımcısı olarak Sait Dilekçi. Odun satışlarımızın alış fiyatlarımız yüksek, satışlarımız bilakis olmuyor yani. Nedense bu doğalgaz Şanlıurfa'ya geldiğinden bu yana bizim işlerimiz bayağı yoğun bir şekilde düştü aşağı. Esnaf olarak işimizin kırık olduğunu biz defalarca TV televizyonlardan gelen arkadaşlarımıza, büyüklerimize, başbakana, cumhurbaşkanına ve milletvekillerine seçimlerden önce de duyuru yaptık. Tabii ki bu duyurularımız şeye alınmadı, rağbete alınmadı. Alınmadığından dolayı biz bir esnaf olarak burada biz işimizin kırıklığını tekrar dile getiriyoruz. Oradan buraya kadar geldiğiniz için size de teşekkürlerimizi sunarız. İş kırıklığı, işimizin kırıklığından dolayı işte gerçekten odunlar var. Abi, abiye aldığını sorsun.
Odun kaç lira kurban?
400.
400.
Falan var mı?
Yok, eksilme yok, gayet güzel. Değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok, gayet güzel. Rusya'ya da ihtiyacımız yok, doğalgaza da ihtiyacımız yok. Gerekirse tezeğimiz var, odunumuz var, talaşımız var, her şeyimizi yakarız. Hiç kimseye bir ihtiyacımız yok. Allah'a çok şükür.